Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Askerin milletin bayrağına çok yaşa. Arş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Doğu'nun Türkleri bayrak elde bekliyor. Azeri Türkleri bayrak elde bekliyor. Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Parlayan yıldızın alemi tenvir eder. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Cumhuriyet bayrağın semalar içre süzer. Arş, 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 ileri, ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı.
Değerli konuklar, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcım, değerli belediye başkanlarım, siyasi partilerin ilçe başkanları ve temsilcileri, sivil toplum örgütü temsilcileri, değerli Erdekliler ve Erdek'imize konuk bulunan vatandaşlarımız. Bugün Erdek için gerçekten tarihi bir gün. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Erdek'i ziyaret ettiği gün. Atamız 24 Haziran 1938'de son ziyaretini çok sevdiği Savarona yatıyla, ünlü Yavuz zırhlısıyla Erdek'e yapmış. Bu ziyaretten yaklaşık 6 ay sonra da yaşama veda etmişti. Bir gazeteci olarak çok mutluyum. Yıllardan beri bu konuyu yazıyorum. Kutlayalım, analım Atatürk'ün Erdek'e gelişini diyorum. Ve nihayet bu anmayı Cumhuriyet Halk Partisi Erdek İlçe Başkanlığı, Atatürkçü Düşünce Derneği Erdek Şube Başkanlığı ve Güney Marmara Kültür Platformları Birliği ortaklaşa organize etti ve sizler de burada buluştuk. Ben kısaca size programı arz etmek istiyorum. Şimdi önce bir saygı duruşu ve İstiklal Marşımızı yapacağız. Ardından konuşmalar olacak. Anılar anlatılacak atamızın Erdek'i ziyaretiyle ilgili. Denize atamızın anısına çelenk bırakacağız ve programımız sona erecek.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Tamam efendim, çok teşekkür ediyoruz. Konuşacaksınız sanıyorum, programda varsınız zaten. Evet. Ben şimdi sizleri Büyük Önder, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz ruhuna bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından İstiklal Marşımızı birlikte söyleyeceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Erdek İlçe Başkanı Sayın Halet Tuna'yı mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Belediye Başkanlarım, ilçe başkanlarım, sayın meclis üyelerim, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, değerli yol arkadaşlarım, saygıdeğer halkımız, misafirlerimiz ve değerli basın mensuplarımız, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 85 yıl önce bugün bu limanda öyle büyük, öyle güzel bir lider karşılandı ki annelerimizin, dedelerimizin, komşularımızın 1938 yılında yaşadığı o büyük heyecanı bugün yeniden bizler yaşıyoruz. Bugünü kutlamak ve büyük Atatürk'ü burada anmak tarihinde ilk kez burada bulunan bizlere kısmet oldu. Bu coşkumuzu ve gururumuzu daha da arttırmaktadır. Cumhuriyetimizin kurucusu, ulu önderimiz, ebedi ve tek başkomutanımız, ilke ve inkılaplarıyla yolumuza ışık tutan, geleceğimize yön veren, sonsuz bir saygı ve sevgiyle bağlı olduğumuz, tüm dünyaya meydan okumuş eşsiz liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 24 Haziran 1938 yılında Savarona ile ilk ve son ziyareti Erdek olmuştur. Her hareketi, attığı her adımı planlı, emin ve kararlılıkla olan Atatürk'ün son ziyaretini Erdek'e yapması belki de yine düşünülmüş bir ziyaretti. Çünkü Erdek son kaledir. Çünkü Erdek Kurtuluş Savaşı'nda Bandırma'da düşmana sıkılan son kurşunla kurtarılan son vatan toprağıdır. Belki de o gün o büyük adam kurtardığı vatan topraklarına son kez bakıyor ve veda ediyordu.
Hepimizin en büyük çocukluk hayalidir Atatürk'ü görmek. Ona sıkı sıkı sarılmak, elini öpmek ve teşekkür etmek. Ne mutlu ki yıllar önce burada bulunan büyüklerimiz uzaktan da olsa dünyanın en eşsiz liderini görebildiler. Aynı heyecan ve gururu yaşadığımız bugün buradan söylemek istiyorum ki minnettarız sana Büyük Atatürk. Hayatta yaşadığımız bütün gururlarımızın sebebi sensin. Olmaz denileni oldurduğun için, bitti denilen yerden bizi ayağa kaldırdığın için, tüm dünyaya Türk'ün gücünü gösterdiğin için teşekkürler Büyük Atatürk. Bizler senden aldığımız bu büyük emaneti sonsuza dek iç ve dış düşmanlardan koruyacağız. Senin ışıklı yolunda yürümek bizim için büyük bir onur ve gururdur. En büyük hedefimiz senin hedeflerini korumak ve yükseltmektir. Yaşattığın tüm gururlar ve mutluluklar için sonsuz teşekkürler. Hoş geldin Erdek'e Paşam.
Şimdi de Atatürkçü Düşünce Derneği Erdek Şube Başkanı Sayın Berrin Atasoy sizlere hitap edecek.
Değerli vekilim Ahmet Akın, hoş geldiniz. Değerli belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, Gönen ve Bandırma ADD başkanlarım ve yönetim kurulu üyeleri ve değerli misafirlerimiz, sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Atatürk Erdek'i bundan 85 yıl önce 24 Haziran 1938 günü Cuma günü ziyaret etmişti. Hasan Rıza Soyak Atatürk'ten Hatıralar adlı eserinde bu ziyaretten şöyle bahsediyordu. Donanma Erdek'te bulunuyordu. Atatürk bu konuyu açarak denizciliğin taktik açıklamasıyla epeyce bilgi verirken bu Marmara gezintisinde Erdek'e kadar gitmek, donanmayı orada bütünüyle ve ora halkıyla birlikte gözden geçirmek, bugünkü az malzemeye karşın devrimden beri harcanan çabayla nasıl bir güç olduğunu göstermek kararını vermiş bulunuyordu. Savonara saat 18.30'da Erdek koyuna vardı. Savarona'nın gelişini gören donanma kumandanı Amiral Şükrü Okan, başta Yavuz olmak üzere bütün filoyu Büyük Atayı Cumhurbaşkanı'yla yapılacak deniz savaş töreniyle karşılamak üzere hazırlattı. Güneşin yalancı sıcaklığı azalmış, akşam saatlerine özgü hafif bir serinlik koyu kaplamıştı. Atatürk yatın baş güvertesinde bulunuyordu. Buradan donanmanın denize serpilişini uzaktan görmek istiyordu.
Yat kıyıya girer girmez donanmanın selam topları ve saygı biçimini en yüksekliği olan Kamariva ile karşıladı. Erdek halkı top sesleri üzerine sahilde birikmiş, Atatürk'ün yatını görür görmez karada muazzam gösteriler başlamıştı. Şehir birkaç dakika içinde baştan başa bayraklarla donatıldı, kalabalık bir kitle sahil botuna üşüştü. Bayram havası ve taşkın bir sevinç içinde çalkalanan Erdek, atasına bu gösterilerle derin saygısını sunuyordu. Atatürk gönülden kopan bu içten ve coşkun sevinç karşısında çok duygulanmıştı. Savarona 18.10'da koya demirledi. Yatın funda etmesinin ardından Yavuz'dan ayrılan Amiral Fors'unu taşıyan istimbotla Amiral Şükrü Okan Savarona'ya geldi. Ebedi Şef donanmayı seyrettikten sonra kış salona geçmiş, Amiral orada kabul ediyordu. Şükrü Okan Atatürk huzuruna çıktı. Atatürk salonu sol taraftan hasır koltuktan birine oturttu. Amirali de huzurunda oturtarak diğer kişiler hazır bulunduğu yerde donanmaya ilişkin hususları görüşüyordu, bilgi alıyordu. Donanma kumandanı yarım saat kadar huzurda kaldı. Atatürk donanmada gördüğü düzen ile mükemmellikten doğan takdir ve iltifatlarını donanma komutanına bildirdi. Halkın yaptığı şenliklere donanmanın da katılmasını emretti. Güneş çekildikten sonra Erdek'te gösteriler, fener alaylarının sahile inişi bütün tazeliği ve canlılığı ile devam ediyordu. Halkın coşkusu bir tavırla haykırdığı "Yaşasın Erdek, pardon, yaşasın Atatürk, var ol büyük atam" sesleri koyu kaplıyordu. Engine doğru kadar taşıyordu. Atatürk bugünkü çalışmadan yorulmuş, saat 22'de dairesine çekildi. Dinlenmek için daireye giderken de sahile biriken halka yatın ve donanmanın projektörlerini çevirmesini, kıyının bol bir ışık yağmuruna tutulmasını emretti. Bunlar yapıldı. Erdek bu gösteriler ve bu projektörlerle ışıklandırılan sahil boyu ışıklı bir parça gibi ışıldarken Atatürk dinlenmek için yatağına uzanmış, sirozun aman vermeyen sinsi ıstırabıyla baş başa bulunuyordu. 22.30'da ebedi şefin emriyle Savarona demirini aldı. Ağır ağır dönerken pruvasını İstanbul'a çevirdi. Donanmanın selam ve saygı halkın coşkun gösterileri arasında zinde getirdiği büyük atayı yorgun ve rahatsız yatağına taşıyarak İstanbul'un yolunu tuttu.
Atam, o gün Erdek halkı nasıl heyecanlı ve coşkuyla, şu anda da coşkuylaysa şu anda da aynı coşkuyu yaşıyor. O gün yaşanan duygular nasılsa ve ne yaşandıysa şu anda da aynı duyguları yaşıyoruz. Kurtuluş Savaşımızın son muharebesinin yapıldığı yer Erdek olduğundan belki de çok sevdiği vatanının topraklarıyla son kez vedalaşıyordu. Bilinmez. Atatürk'ün sağlığında en son ziyaret memleketim cennet Erdek'imdi. Ruhun şad olsun atam.
Değerli dostlar, bugün 85 yıl önce Erdek'e teşrif eden atamız Atatürk'ümüze hoş geldiniz demek üzere buradayız. Hoş geldiniz atam. Bizi mutlu ettiniz, onurlandırdınız. Bizler sizin çizdiğiniz yoldan hiç ayrılmadık. Ayrılmayacağız. Sizin ilkelerinize hep sadık kaldık, kalacağız. Atam, yolumuz çizdiğiniz yoldur. Hedefimiz çağdaş uygarlıktır. Bunun için de temelimiz söylediğiniz gibi bilimdir, fendir. Sizi Erdek'ten saygıyla, sevgiyle, hasretle selamlıyoruz atam.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Belediye Başkanım, ilçe başkanlarım, Atatürk Düşünce Derneği'nin çok değerli temsilcileri, sayın sevgili basın, değerli Erdekliler. Bundan 85 yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk Erdek'imizi hastalığı döneminde ziyaret etmeye gelmiştir. Ve bu gelişinde de hastalığı çok ilerlediği için gemiden inememiş ve Zeytinli Ada'nın oralı gemisini demirleyerek Erdek'i selamlamıştır. Balıkesir'e 7 kez gelen Atatürk en son gezisi Erdek olmuştur. Bu etkinlik yıllarca yapılmamış ve gazeteci Önder abimiz bizlere daha önce geldiğinde bunun işte anma günü olarak ilan edilmesi ve belediye meclis kararı alınmasını istemişti. Biz de bundan sonra bu kararın meclisten geçirerek her yıl 24 Haziran tarihinde Atatürk'ün Erdek'e gelişini kutlayacağız ve kendisine de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok değerli Genel Başkan Yardımcımız, Erdek Belediye Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım, ADD'li değerli başkanlarım, yöneticileri, sevgili Erdekli hemşerilerim diyorum.
Tabii Bandırma Erdek gerçekten kardeş. Erdek'i ben çok seviyorum. Zaten Bandırma'nın büyük bir nüfusunun çoğu da yazın hepimiz Erdek'te kalıyoruz. Tabii burada olduğumuz için de Erdek'in her özel gününde de yanında olmak istiyorum. Her zaman Erdek Belediye Başkanımıza da destek veren bir kardeş belediyeyiz. Tabii Önder Hocam böyle bir organizasyon yapmış. Gerçekten emeklerine de teşekkür ediyorum. Bandırma'da 8 Mart'ta, 8 Ekim'de kutluyoruz biz bunu. 1925 senesinde 8 Ekim'inde atamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz Bandırma'ya geliyor. Tabii Erdek'te böyle bir organizasyonun yapılması da gerçekten çok önemli. İnşallah bundan sonraki süreçte tabii tahmin ediyorum bu ilki oldu. Bundan sonraki süreçte belediyenin de almış olduğu meclis kararıyla beraber bu etkinlikler her sene her sene düzenlenir. Çünkü çok coşkulu ve güzel etkinlikler oluyor. Bugün de gerçekten atasına sahip çıkan, atasının devrimlerine, ilkelerine sahip çıkan, Cumhuriyetine sahip çıkan bir kitleyle bugün bu anmayı gerçekleştiriyoruz. İleriki süreçte de daha da güzellerini, daha da büyüklerini hep beraber yaparız. Biz de Bandırma'nın belediye başkanı olarak veyahut da Bandırma'da yaşayan kişiler olarak bu etkinliklere katılır. Sizlerin yanında atamızı sevgiyle, saygıyla anarız. Ben emeği geçen herkese, özellikle Önder hocama, işte Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve ADD ve Güney Marmara platformuna desteklerinden dolayı ve böyle bir organizasyonun birincisini gerçekleştirdiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ya siz de arkadasınız, bu nasıl olacak bu iş diye bakıyorum deminden beri. Şimdi efendim önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Burası, buradaki tüm Atatürkçüleri, tüm Cumhuriyetçileri, tüm vatanseverlerin önünde de saygıyla eğiliyorum. Önder abi hakikaten çok farklı bir insan. Çok emek veriyor hem gazetecilik yönüyle hem diğer bütün çabasıyla, vatanseverliğiyle. Tekrar bu çabası için, bu mücadelesi için teşekkür ederiz. Örnek bir çalışma. İnşallah bu bundan sonrasında belediye başkanımız bunu bir gelenek haline getirerek devam ettirecek. Biz de hep beraber Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler, vatanseverler olarak burada olacağız. Atatürk'ümüzün izinden de asla ayrılmayacağız. Şimdi ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Bunu söylerken tüylerim diken diken oluyor. Neden? Bizim ulu önderimiz, Atatürk'ümüz, efendim kurucumuz, kurtarıcımız diyor ki iki büyük eserim var. Birisi Türkiye Cumhuriyeti, diğeri Cumhuriyet Halk Partisi. İşte o partinin bu mertebesinde olan bir hemşeriniz olarak şunu söylüyorum. Yaşa Mustafa Kemal Paşa! Yaşa Mustafa Kemal Paşa! Yaşa Mustafa Kemal Paşa! Bir konu daha var.
Her zaman ilkelerine kendisine özemsemiş bir partinin bir yetkisini, bir üyesi olarak söylüyorum. Hiç unutmamamız lazım. Hayatta umutsuz durumlar vardır. Umutsuz insanlar yoktur. Vardır, pardon. Umutsuz durum. Ama Atatürk ne diyor? Ben asla umutsuzluğa kapılmadım. Onun için hiçbirimizin umutsuzluğa kapılma diye bir lüksü yok. Hepimiz birlik, beraberlik içerisinde mücadele edeceğiz. Çok mücadele ettiniz, çok mücadele ettik ama inanın, güvenin ve çalışın, biz kazanacağız inşallah. Kazanacağız. Kazanacağız, çok çalışacağız, mücadele edeceğiz. Bu ülkenin topraklarını bize vatan yapan tüm aziz kahramanlarımıza, şehitlerimize, başta Ulu Önderimiz Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize, gazilerimize minnet duygularımız var. Ama evlatlarımıza da borcumuz var. Onun için umutsuzluğa kapılmadan, çok çalışarak inşallah çok kısa bir süre içerisinde, ki biliyorsunuz zaman çok hızlı geçiyor, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve başaracağız. Ama şimdi seçim bu hayatta bitmiyor. Biri geliyor, diğeri başlıyor. Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçimde tüm Atatürkçüleri, tüm cumhuriyetçileri, tüm demokratları, tüm vatanseverleri aynen çalışmaya devam etmesini istiyorum. Ve başaracağız. Beraber başarılacağız ve asla ve asla da umutsuzluğa kapılmayacağız. Tekrar teşekkür ederim. Sağ ol Önder abi, sağ ol. Başkanım teşekkür ederim. ADD'nin, Atatürk Düşünce Derneği'nin başkanı. Şimdi bana ablam kızar Gönen'den. Önce onu söyleyeyim. Erdek başkanımız. Aslında hepimiz birer Atatürkçü Düşünce Derneği'nin başkanıyız. Bunu açık net söylüyorum. Ve bunun için de mücadele ediyoruz. Şimdi başkanım bana kızıyor. Diyor ki ya Gönen'e gelmiyorsun. Şu derneğe gelmiyorsun. Haklı. Huzurunuzda da ondan özür diliyorum. Çünkü çok çalışıyoruz. Yapacak çok işimiz var. Ve inşallah evlatlarımıza bırakacak güzel bir Türkiye'miz var. Hepinize saygılar sunuyorum.
Barış ve ıslıklar içinde yatı karşıladılar. Atatürk'e sağ ol paşam, var ol paşam diye bağırdılar. Ama Atatürk yattan inemedi. Kendileri yatın güvertesine çıkıp el salladılar. Bir müddet orada durdular. Bazı gençler soyunarak denize atladılar. Yüzlerce genç yata doğru yüzdüler. Sonra geri döndüler.
Daha sonra hava kararınca yat Erdek'i aydınlattı ve toplanan kalabalık Çura'ya doğru yürüdü. At geceleyin Erdek'ten ayrılırken bile Çura'ya doğru giden halk ıslıklar, alkışlar içinde yatı uğurladılar.
Ben de bir anımı anlatmak istiyorum size. Anneannem, ben çok küçüktüm. Masal gibi anlatır, biz de masal gibi dinlerdik. Şöyle bir şey anlattı. Dedi ki, Kurbağalı dediğimiz yer kanlı dereydi dedi. Türkleri kafalarını kesip Kurbağalı Dere'nin, kanlı derenin içine atıyorlardı dedi. Atatürk'ün geleceğini duyduğumuz zaman Savarona geliyor, Atatürk geliyor diye ben 9 aylık hamileydim. Ama ben Kurtuluş Savaşı'nı görmüş olan bir kadın olarak istersem orada doğurayım ama ben Atatürk'e borcum var, gidip görmek istiyorum demiş. Ve gelmiş gözyaşlarıyla diyor, o kadar hastaydı ki dürbünle bize baktı, selamladı fakat inemedi. Ama herkes alkışlarla, fenerlerle, gözyaşlarıyla onu takdirle selamladı. Ne mutlu bize ki Atatürk'ün çocuklarıyız. Ve bugünleri anıyoruz. Ne mutlu bize.
Annemin çocukluğu ve genç kızlığı Erdek'te geçmiş. O zaman Savarona yatının geldiği anda onu fotoğraflamışlar bir şekilde. Rahmetli annemden kalan bir çuval böyle bir bavul fotoğrafların içinden geçerken baktım Erdek'le ilgili bir sürü fotoğraf var. Tabii bu Savarona yatının orada olması da beni çok hislendirdi. Ondan sonra onu bir kopyasını yapıp belediyemize takdim ettim. Önder hocamız da sağ olsun bugünü nihayet böyle bir anlamlı bir günü başlatması için teşekkür ederiz. Hep beraber bütün emeği geçenlere teşekkür ederiz. Bütün katılımcılara, sizlere özellikle teşekkür ederiz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa